Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gecenin bu saatinde yine büyük bir e, talan yasası konuşuluyor. yirmi ikinci maddede de yönetim alanları ile ilgili bir sıkıntı var. Alan yönetimi, müze yönetimi, anıt eser kurulu ile ilgili bir madde, yirmi ikinci madde. Ben buradaki milletvekillerimizin bu saate kadar buralarda durması hasebiyle vicdanlarıyla hareket edeceklerini ve bu bazı maddelerin, bu kadar önemli maddelerin geri çekileceğine inananlardanım. Ama tabii ki Çevre Bakanımızın sözleri bizi çok endişelendirdi. Buradan da bunu paylaşmak isterim. Çevreyi diyor ki, aynen okuyorum, Sayın Bakan'ın sözlerini aynen okuyorum. Diyor ki, put yapmışız çevreyi. Sermayenin önünü açacağım, gidip yapsınlar. Çevreyi korumak için alınan kararları taşkınlık olarak nitelendiriyor ve doğa ve kent alanının önünü açacağını ve denize yüz metre alanda inşaat yapılmasına da izin vereceğini belirten cümleler kuruyor ve kıyıları turizme açacağını da ayrıca bildiriyor. Şimdi biz A K P'nin bir rant ekonomisi iktidarı olduğunu zaten biliyoruz. En iyi bildiği en iyi şeyin de bu talanı yönetmek olduğunu biliyoruz. İnşaatı ve arazi rantını da çok iyi bildikleri için şimdilerde askeri arazilerin ranta açılmasını sağlıyorlar. Bir zamanlar biz Türkiye'yi pazarlıyoruz diyorlardı. Şimdi Türkiye'yi haraç mezat satıyorlar. Terör olayları nedeniyle hasar gören binaların e, ve altyapısının bir an önce yenilenebilmesi için imar ve projelerle ilgili bütün yetkiler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na devrediliyor. Park yapılacak deniyor ama bir taraftan da bazı şu ana kadar kenti yağmalayan firmalar açıklama yapıyor. Levent'teki alanı biz istiyoruz. iki yüz tane de şehitlere biz de bina yaparız. Orası da hazır Boğaz Köprüsü'nü görüyor diyorlar. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. A K P'nin şimdiye kadar yaptığı uygulamalar ortadadır. Şimdiye kadar yaptığı talanı devam ettirmek için yazık ki darbeyi bile kullanmaktadır. Ve burada da çok ciddi sıkıntılar vardır. Kamu konutlarına ilişkin OHAL düzenlemesiyle Cumhuriyet'le birlikte elde ettiğimiz tüm kültürel varlıklarımız planlama sürecinde yağmalanacaktır. Fonlara aktarılacak parayla ayrıca otoyollar, Kanal İstanbul, üçüncü Köprü ve Havaalanı, nükleer santral gibi büyük altyapı projelerine finansman sağlanacaktır. Doğa talanı projelerini yapacak firmalar bedelsiz, altını çiziyorum, bedelsiz hazine arazisi sahibi olabileceklerdir. Vicdanınız el verir mi buna?
Üzerlerinde fabrika ya da ticarethane bulunan ancak mahkemelerce orman üzerine inşa edildiği belirlenen yerler orman olmaktan çıkarılacaktır. Bunlar bir memlekete yapılabilecek en büyük ihanettir. Biz bu ihanetten bir an önce vazgeçmenizi istiyoruz. Firmaların işçi ücretini dahil bizim devletimiz ödeyecek. Kentsel sit alanlarında alan yönetimi, imar planları yapma e, hakkına sahip olacak. Ayrıca koruma amaçlı imar planları ve diğer imar planlarını da yine bu bakanlık yapacak. Bunlar vehamet durumudur. Bunlar çok önemlidir. Koruma Bölge Müdürlüğü bakanlığa bağlanacak. Meslek odaları, sivil toplum kuruluşları bu müdürlüklerde yer edinmeyecek. Şimdi çok kıymetli milletvekili arkadaşlarımız, belediyelerin yetkisini sınırlayacağız derken bütün bu koruma, keşke C H P'ye bağlasınız, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlasınız, bu ülkede talan olmaz.
Sayın milletvekilleri, lütfen karşılıklı konuşmayın.
Halk için, vatandaşımız için en doğru olan şey yapılır ve yeşil alanlar imara açılmaz. İnsanımız huzurla, mutlulukla, keyifle yaşarlar ve herhangi bir sıkıntı olmaz. Bir şahıssınız, bir mülkiyetiniz var ve bakan Dört, bakanlık dört yıl boyunca sizin malınıza el koyabiliyor. Ben burayı koruma kurulunda tadilat yapacağım diyor. Dört yıl sonra ne olacağını siz de bilmiyorsunuz, bakanlık da bilmiyor. Şırnak ve Hakkari ile ilgili de bir şeyler söylemek isteriz. Bu vilayetler vilayet olarak kalmaya devam etmelidir. Devletimiz oraya yatırım yapmalıdır. İşte çok güzel sürekli yağan bir karı var. İlk yağan kar orada ve en son kalkan yağ, e, kar Hakkari'de. Keza Şırnak'ta biliyorsunuz Nuh'un kenti, seksen bir değil seksen üç ilimiz olabilir ve bütün bu sorunlar da ortadan kalkabilir. Özetle bu torba yasanın toptan çekilmesi bütün vatanımız ve milletimiz için hayırdır. Dün ya uyarılarımızı dikkate almadınız, bugün geldiğimiz nokta ortada. Lütfen siz de bir kez olsun. Bu madde, öncelikle on altıncı madde anayasaya aykırıdır. Örtülü bir af niteliğindedir. Doğal sit alanlarında tarihi ve kültürel e, taşınmazların bulunduğu alanlarda yapılaşma yapmak altı aydan üç yıla kadar hapis cezası ile değerli cezalandırılırken buraya bir adli para cezası hem de veya adli para cezası denilerek bu alanlarda talan yapılmasının önü açılmıştır. Bu düzenleme koruma amacından oldukça uzaktır. Bu alanlar uluslararası sözleşmelerle de koruma altındadır ve Uluslararası sözleşmelerde ülkemizin sorumlulukları vardır ve Türkiye uluslararası platformlarda çevre notu açısından üçüncü dünya ülkelerinin çok altına düşmüştür. Yakında çevre notumuz sıfıra ulaşacaktır. Ve mevcut yasalarla bile bu alanlar korunamazken Rumeli Hisarı'nın sahnesinin ortasına mescit yapılmışken, ki burada şunu da altını çizmek isterim, namaz sahnelik bir iş değildir. Bugün bu yasayı çıkardıktan sonra tarihi, kültürel alanları, doğal sit alanlarını nasıl koruyacaksınız? Şimdi bir yönetmelik var. Bu yönetmelik de çok tehlikeli bir yönetmelik ve bu yönetmelikte birinci derece, iki, birinci derece doğal sit alanı, ikinci ve üçüncü derece sit alanlarının yanına bir de sürdürülebilir koruma alanları eklenmiş. Örneğin Ayder Yaylası ve Uzungöl bu durumda olan bir alan. Şu anda bile iki bin sekiz yüz civarında yatak kapasitesine ulaşan bir yapılaşma mevcutken bu yaylada, Ayder Yaylası'nda, bundan sonra bu yasayla birlikte ne yapmayı planlıyorsunuz? Amacınızın, amacınızın ne olduğunu aslında biliyoruz. on yedi Ağustos depreminden sonra yaklaşık on yedi yıl geçti. Ve siz, sizin bakanlarınız çıkıp biz deprem paralarıyla duble yol yaptık diyebildiler. Bugün hangi okul deprem için güvenli hale geldi? Hangi kamu yapısı, hangi konut deprem için güvenli hale geldi? Biz ne aldatan ne aldanan olduk diyen A K P hükümeti hep aldatan ve hep aldanan oldu. Bir kez daha buradan uyarmak isteriz. Ülkelerin gelişmişlikleri yaptıkları talanla, A V M inşaatlarıyla değil, koruma alanlarıyla, tarihe, kültüre, sanata verdikleri değerle ölçülür. on beş Temmuz darbe sürecinden sonra bir uzlaşma kültüründen bahsettiniz. Şimdi sormak istiyoruz. Sizin uzlaşmadan anladığınız şey kendi dışınızdakileri yok edecek güce erişinceye kadar demokratikmiş gibi davranmak mıdır? Ordularla işgal edip zorla giremedikleri canım ülkemizi yabancı sermaye doğrudan ya da Türkiye'deki yerli kuklaları aracılığıyla işgal etmektedir. Bu durum milli duygularınızı birazcık da olsa incitmiyor mu? Doğa talanı projelerini yapacak firmalar bedelsiz hazine arazisi sahibi olabilecek. Üstlenici firmalar vergiden muaf olacak. Firmaların işçi ücreti dahil masraflarını devlet karşılayacak. İdare izin, ruhsat, ÇED raporu istenmeyecek ve bütün hukuki prosedürler, bütün yasal yollar kapatılacak. Daha önce altı bin üç yüz altı Anayasa Mahkemesi'ne İptal ettiğiniz yürütmeyi durdurma kararının alınamaması tekrar getirilmiştir. Bu da anayasaya aykırıdır. Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi biz ne söylersek söyleyelim, sizin anlayacağınız kadardır söylediklerimiz, biliyoruz. Ama en azından elinizi vicdanınıza koymanızda ve bu ülkeyi böyle talana, ranta teslim etmemenizde fayda vardır. Bu ülke hepimizin. Yarın iktidardan düştüğünüzde siz de göreceksiniz ki talan büyük boyutlarda. Şimdi belki ceplerinize giren paralarla huzur içerisinde uyumaya çalışıyorsunuz. Ama üç gün sonra yaşayacak topraklar, nefes alacak alanlar kalmayınca hepiniz bu yaptıklarınızdan pişman olacaksınız. Ve tarih bunun hesabını size soracaktır. Ve biz de milletimiz adına bunların hesabını size soracağız. Ve bu talan yasasına tüm
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Son günlerde askeri alanların imara açılması gündemdedir. Özellikle Kuleli Askeri Lisesi, Hasdal ve Tuzla'daki araziler ve yeşil alanlar, Hava Harp Okulu, GATA gibi alanlarla ilgili konuşmalar gündemdeyken bu koşullarda askeri arazilerin ve yapıların ne olacağı hepimiz için endişe ve merak konusudur. Son günlerde gazetelerde çarpık kentleşmeye oldukça katkısı olan bir firmanın sahibinin Levent'teki eskiden golf kulübü olarak kullanılan alana inşaat yapmakla ilgili bazı düşüncelerini beyan ettiğini endişeyle takip etmekteyiz. Yeşil alanları barındıran askeri alanların imara açılması tam bir katliam olur. Boşaltılacak askeri alanların yeşil alan olarak değerlendirilerek halka açılması gereklidir. Yeşil alanlar rant amaçlı politikalar ile ortadan kaldırılmamalıdır. Teşekkür ederim.